Herkese merhaba arkadaşlar. Kanka uyuyormuşum gibi çek, tamam mı? <laughs> Enteresan bir giriş yapayım dedim ama herhalde olmadı. Neyse. Bugün kamerayı salıncak koltuğumuzdan açtık arkadaşlar. Salıncağın üzerinden açayım dedim motorun yanında. Motoru da yanıma çektim. Beraber sallanıyoruz böyle. Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün tabii videonun başından da gördüğünüz gibi motorun uzun yola çıkarken motorla ilgili neler yaptığımdan bahsedeceğim size. Yani böyle birçok video var zaten. Hani uzun yola çıkarken yanımıza neler alıyoruz falan filan diye. Ya onlardan pek bahsetmeyeceğim. Zaten hemen hemen hep aynı şeyler. Gerçi motor bakımı ile ilgili şeyler de aynı da. Yani yanımıza neler alıyoruz? Motor alıyoruz. Motorla gideceğiz. Çantalarınız varsa çantalarınızı alıyorsunuz. Kamp yapacaksanız çadır alıyorsunuz. Kamp malzemelerinizi alıyorsunuz. Ne varsa artık onu alıyorsunuz yani. Zaten her, herkesin bildiği şeyler. Onlardan bir daha bir daha bahsetmek istemedim. Ee, daha çok daha önemli olan bir şey var. Yani yola çıkacaksanız motorla ilgili yapılması gerekenler var. Zaten motorunuz bakımlıysa pek bir şey yapmanıza gerek kalmadan motora benzini koyup basıp gidiyorsunuz. Ee, ama motorunuzun işte ne bileyim bakımlarının yapılmış olması lazım. Yola çıkmadan önce bilhassa uzun bir yola çıkıyorsanız motorunuza güveniyor olmanız lazım. Yani sizi yolda bırakmayacağına e, emin olmanız lazım. Tabii bunu kimse bilemez de yine de siz elinizden geleni yapmanız lazım ki keyifli bir yolculuk süresiniz. Neyse, ilk başta yapılması gereken ne mesela? Motorun, benim motorun zaten yağ bakım zamanı yaklaşıyor. Kilometre olarak değil de e, vakit olarak, yani yıl olarak geç geldi. Geçmedi de geldi işte. Geçen yaza girerken yapmıştık. Ondan sonra belki de bir iki ay geçmiş bile olabilir e, yıl olarak, ay, ay olarak ama önemli değil. Kilometre binmedik zaten. Ayda bir kere binmeyle bir şey olacağını <laughs> sanmıyorum. Kilometre olarak daha yarısını bile gelmedim. Az bindik geçen sene. E, motorun yağını değiştireceğim. Şöyle rahat oturayım ya. Motorun yağını değiştirirken de video pek çekeceğimi sanmıyorum. Belki aralara görüntü girerim. Çünkü zaten kanalda iki tane videosu var. Uzun uzun bir daha onlarla sizi yormayayım. Bir başka yapmanız gereken şey de ne bileyim, motorun mesela motorun e, fren hidroliklerinin zamanda değişmiş olması lazım. Fren balatalarınızın iyi durumda olması lazım. Bununkiler idare eder durumda. Şuradan şöyle bir bakıyoruz. Yandan gözüküyorlar zaten. İyi durumdalar yani. Bu yazıda çıkartırlar. <clears throat> Dediğim gibi işte hidroliklerin değişmiş olması lazım. Ben geçen yaz değiştirdim bunları. Ya bu sene pek yapmayı planlamıyorum. Belki yazın ortasında değiştiririz. Daha vakti var onun. Yeniler yani. Doğru dürüst binilmediği için de fazla bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, başka ne var mesela?
Önemli olarak tabii ki lastikler çok önemli. Lastiklerinizin iyi durumda olması lazım. Ben Mitas kullanıyorum. Mitas Terraforce muydu bunlar? Evet, öyle bir şeydi. Terraforce'u kullanıyorum. Başka bir numarası bilmem nesi var mı bilmiyorum. Bakıyorum da göremedim zaten. Terraforce R diyor işte. Yol lastiğimiz. Valla ikinci senesine geldi. Bu, herhalde bu yazdan sonra artık bunlar da bakın şuralardan yemeye başlamış. Geçen bastık ya. <laughs> Hemen gitmiş. Ama bu yazı çıkartacak kadar var. Bayağı bu yazı rahat rahat çıkartır. Lastiklerinizin işte iyi olması lazım. Yola gideceksiniz yani. Ne olur ne olmaz. Tabii ki kötü bir lastikle gitmek istemezsiniz. Başka da söyleyecek öyle çok da bir şey yok. İşte motorunuzun olması lazım. Motor şart tabii. Motorsuz motorla uzun yola gidilmiyor, değil mi? Başka neler diyebiliriz? Yani motorun genel olarak bakımlı olması lazım arkadaşlar. Periyodik bakımlarınızın vakti ne az bir şey kaldıysa mesela yola çıkmadan önce yapmanız lazım. Yola çıkmadan önce de zaten ben biraz sonra bunun suyuna da bakacağım. Şurada bir yerde olması lazım ya da öbür tarafta, herhalde buradaydı ya. Vallahi bilmiyorum. Hiç ne zamandır beri de bakmıyoruz. Pek eksilttiğini de sanmıyorum ama burada bir yerde. Neyse, onu buluruz. <clears throat> Ne diyorduk işte, yağına suyuna bakacağız. Yola çıkacağız arkadaşlar. Ufak da bir bilgi vereyim. Uzun yola çıkacağız bir dahaki hafta ben eşimle beraber. bin beş yüz kilometre kadar yapacağız. İki gün sürecek işte. Bir gece kalacağız. Cannes şehri var ya, bu Fransa'nın güneyinde. Cannes Film Festivali falan yapılıyor ya. O şehre doğru gideceğiz. Oraya kadar gidip geleceğiz. Gideceğimiz yol tabii otoban olmayacak. Çok güzel bir rota var burada arkadaşlar. Onu yapacağız. Ee, Route Napolyon diye böyle bir yolun, yolun adı var. Napolyon'un geçtiği yol savaş zamanında işte tarihi bir şeysi de var Fransızlar için. Google'dan yazarsanız yolu zaten çıkıyor. Hikayesini de oradan okuyabilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz. Videolar var. Artık bilmiyorum Türkçesi var mı? Belki de vardır. Ama yol çok güzel. Motorcuların çok sık kullandığı bir yol. Yani o rotayı yapmadan Fransa'da gezmiş olan yoktur herhalde. Bilmiyorum. Öyle güzel bir yol. Oranın dönüşünde de belki de Alplerden, zaten o yol e, Fransa Alplerinin, Alplerin Fransa tarafından eteklerinden geçiyor. Dağlara doğru çıkıyorsunuz, iniyorsunuz falan, böyle dağ geçitlerinden falan geçeceğiz. Zaten göreceksiniz, videoyu çekeceğim. Dönüşünde de belki aynı dağların İtalya tarafından dönebilirim. Aynı yoldan değil de belki de İtalya tarafından dönebiliriz yani. Çok güzel bir rota olacak. Videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yakında gelir o videolarda. Tabii ki kaza bela olmazsa. Evet, yağ filtresinin sıkışmış olacağından korkuyordum ama sıkarken bunu çok nazik sıkarsanız, hatta eliniz giriyorsa elle sıkıp bırakırsanız sökerken böyle kolayca çıkar arkadaşlar. Gayet güzel çıktı.
Bunu sıkarken eğer anahtarla kuvvetinizi uygulaya e, kuvvetlicini sıkarsanız sökerken çok zorlanırsınız. Başıma daha önce geldi. Bu sefer çok güzel çıktı. Geçen sene değiştirirken dikkat etmiştim. Çok hafif sıkmıştım. Güzelce yaparsanız zaten yağ da kaçırmaz. Onun özelliği odur. Şu yağ süzüsünü de öyle çıkartayım. Buradan buraya yağ akacak yoksa. Evet, çık. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde elle koy. Ah. He. Bu şekilde böyle elle kuvvetlice sıktığınızda yeterli. Kendi contası ezildi zaten. Başka türlü de bir şey yapmaya gerek yok. Gayet güzel sıktığıma inanıyorum. Tek elle de olsa evet. Bir dahaki söküşte rahat çıkacak. Tabi çalıştırdıktan sonra bir kontrol etmeniz gerekiyor. Yağ kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye. Ama her şeyi güzel yaptıysanız yağ da kaçmayacaktır. Gördüğünüz gibi taktığım metal contayı az bir şey ezdirip bıraktım. Öyle hayvan gibi sıkmıyoruz. Kibarcana sıktık yani. Contayı ezip bırakıyoruz. O işlemini orada güzelce ne görecek. Yağ kaçırmayacaktır. Çok sıkarsanız dişmiş atar. Vidadan diş çektirirsiniz falan. O zaman ayvayı yersiniz. Yani bunu sıkmak için tork anahtarına çok da ihtiyaç yok. Taktığımız metal contayı sıkıştırdığınızda olay bitiyor.
Neyse, videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, ne dedik? Hepsini bir daha toparlayalım işte. Lastiklerimize bakacağız. İyi durumda. Fren balatalarımıza bakacağız. Yağımızı değiştireceğiz. Fren hidroliklerimizi değiştireceğiz. Gerekiyorsa. Vallahi yağı gerekmiyorsa da yapardım ben. Bunların en önemlisi işte lastik ve yağlar bence. Yani gerçi hepsi, bunların hepsi bence çok önemli. Bazıları motorun yolda kalmaması için önemli. Bazıları da kaza yapmamanız için önemli mesela. Frenler, lastik falan, yani kaza yapmak istemiyorsanız, tek parça haline dönmek istiyorsanız evinize bakmanız gerekiyor. Başka da aklıma pek de bir şey gelmiyor. Şöyle bir tekrar bir göz gezdirelim. Tekrar bir düşüneyim ben de. Başka da yapacak bir şeyimiz yok işte. Yan çantalarımızı takacağız. Yolumuza çıkacağız arkadaşlar. Motor da leş gibi. Geçen yağmurda bindim mecbur. Bana destek olmak için arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma bir like atarsanız, bir beğeni atarsanız, işte ne bileyim yorum yaparsanız sevinirim. Ee, bana destek olmuş olursunuz. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Yani bu konuda bana yardım ederseniz sevinirim. Ee, başka da diyecek bir şey yok. Artık bir dahaki video yol videosu olacak. Uzun yol videosu olacak. Ne zamandır çıkmayı çıkamıyordum. Ancak vakit bulduk. Bu senenin ilk uzun yol videosu olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlemeyi unutmayın ha. Güzel olacak.